Dostlarım selam. Bugün sizinle iki adet Web üç coin'i inceleyeceğiz. Büyük ihtimalle video bayağı kısa olacaktır diye düşünüyorum. Şayet iki coin'in de yaklaşık olarak grafikleri zaten hemen hemen aynı. Hemen Helium Network'ten başlayalım. Helium Network ne yapar? Hava olaylarını biliyorsunuz. Hava durumunu e, aktarmak için bir cihaz geliştirmiş ve yüksek bölgelerde o cihazın kullanılmasını sağlıyor ve ödül olarak H N T coin veriyor cihazın kullanıcılarına diyelim. E, şimdi H N T'ye tekniksel olarak baktığımızda ciddi bir düşen kanalı var. altmış dolarda alan arkadaşlar yüksek ihtimalle altmış elli dolar aralığında alan arkadaşlar yüksek ihtimalle olmuştur. Bu seviyelerde alan arkadaşlar için, dostlarım için inanın yapabilecek hiçbir şey yok. Tek yapılabilecek şey, eğer sabit bir geliriniz varsa, normal bir gelir sahibiyseniz, bir işte çalışıyorsanız, full time trader değilseniz, ortalama maliyet düşürmek için sadece üç nokta var. Bu üç noktadan bir tanesi bir yirmi altı, yirmi yedi diyelim biz ona. yetmiş sent ve kırk dört sent. kırk dört sente kesinlikle ama kesinlikle düşer demiyorum. Ancak altmış ile elli dolar arasında ben kademeli alım yapıyorum deyip bütün parasını burada ortalama maliyet düşürmek için arka, harcayan arkadaşlar en azından burada on dolar da olsa yirmi dolar da olsa ya artık yatırım ne kadar bilemiyorum. Ee, bir ortalama maliyet düşürmesi, elindeki adet bazında sayıyı arttırması çok çok iyi olur. Çünkü coin ciddi manada çakılmış durumda. Çok sert etkilenmiş. Çok çok sert etkilenmiş. Hemen Hotcoin'e geçelim. Hotcoin'de zaten benim daha önceden çizdiğim bir grafik vardı. Onun üzerine biraz devam etmek istedim ben. Burada gördüğünüz gibi yükselen bir trend var dostlar. Bu arada Hotcoin de, e, Holoport cihazlarını üretti. Holoport cihazları da Web üç için gerçekten çok güzel cihazlar. Ama ben sağ üstte kartlar kısmına dokunuşları da bu arada göstermiş olayım. Şurada ciddi dokunuşlar var. Zaten bundan sonra bir pump hareketi gelmiş. E, ben sağ üstte kartlar kısmına bırakacağım. Bunun yerine, e, Deeper Network'ü tercih ederdim ben. Onun ödül oranı biraz daha iyi geldi bana, cazip geldi. En azından teknolojisi, ekibi bayağı cazip geldi. Geçenlerde bir C E O değişmişti ama, e, onun da sorun yaratmadığını zaten grafiğine bakarak fazlaca görmüş olduk. Buradaki yükselen trend Ayı sezonunun başlangıcıyla dar alana çevirmiş arkadaşlar. Ee, aslında üst banda iki dokunuş gelmiş ama yine de Fibonacci'ye sadık kalarak dokunuşlar yapmış. Bu sayede alt trend bandını da hemen hemen belirlemiş oldu. Şurada görüyorsunuz. Bir de bu coin'de ana destek noktası var. Aynı zamanda burası direnç olarak da büyük ihtimal boğa sezonu geldiği zaman işleyecektir diye düşünüyorum. sıfır nokta sıfır kırk üç sent civarları. Hızlıca peki bu coin ne olur? Onu da bir tartışalım isterseniz. Zaten tekniksel olarak gördünüz. Yeşil bölgelerde aşağı yönlü kırılım gelmiş ve düşüş trendinin alt bandını oluşturup yoluna devam ediyor. Şu üst bandı, dar alandaki üst bandı uzatıyoruz. Sağ uzat yapıyorum. Bakın hacimsiz mumlar var şu an. Hacimsiz mumları da şurada rahatlıkla görebilirsiniz. Ne yapmamız gerekiyor? Ona da bir değinelim. Zaten diğer videolarımda arkadaşlar portföy nasıl yönetilir? Ufak ufak teknik analizler de anlatmaya çalıştım. Engulf mumları nasıl olur? Ayı tuzağı, boğa tuzağı, bunların çoğuna değindik. Yani videoları boş çekmemeye çalışıyorum ve kısa tutmaya çalışıyorum. Teknik analiz yaparken size de izlediğiniz zaman ha demek ki bu bu şekilde işliyor, bu formasyon bu şekilde diyebilecek, sorgulatabilecek, öğrenebileceğiniz şekilde, en basit şekilde anlatmaya çalışıyorum. Bu videoların editlenmesi, teknik analizin yapılması, YouTube'a yüklenmesi, açıklamaları yazılıyor. Yani inanın çok ciddi vaktimi harcıyorum bu videolar için. Lütfen on saniyenizi almaz. Kanala abone olursanız, izlemenizi de istemiyorum sonraki atacağım videoları. Kanala abone olursanız büyük memnuniyet duyarım. Şimdi videomuza devam edelim. E, Holo için özellikle size çok önemli üç seviye vereceğim. Bu üç seviye aynı zamanda daha önce oluşturduğu destek bölgelerinden bir tanesi, direnç bölgelerinden bir tanesi. Büyük ihtimalle burası test edilemeyebilir. Buradan dön, bu buraya gelmeden önce dönebilir. Ancak yine de orada bir dokunuş olursa ortalama maliyet düşürmeniz çok ama çok mantıklı olur. Çünkü bunun için kademeli satış, kademeli alış artık ortadan kalkmış durumda. Bu trendi oluşturduğu zaman en azından yani kırk bir sıfır nokta sıfır kırk bir sentten kırk iki sentten e, yaklaşık olarak sıfır nokta sıfır on beş sente giderken çıkış hareketi yapılabilirdi ancak maalesef artık iş işten geçmiş durumda. Zaten bir iki tane balina satışı gelmiş düşüşten hemen önce. Ondan sonra tutabilene aşk olsun.
Ne yapacağız? Ne yapacağızı hızlıca değinip videoyu kapatacağım. Şimdi bu kanal hareketi içerisinde eğer devam ederse, bu arada Holo kaliteli bir coin. Gerçekten kaliteli bir coin. Ben Holo'nun da geleceğine inanıyorum. Holoport cihazları üretildikten sonra bu coin bir yerlere gidecek ki üretilmeye başlandı, satışı başlandı. Bu kanal hareketinin içerisinde gelelim tekrardan tekniğe. Hareket devam ederse önemli noktalardan bir tanesi üç sıfır seksen seviyesi. Diğer önemli noktalardan bir tanesi çift üç sıfır beş yüz on dört seviyesi. Ama buraya çok zor dokunur dostlarım. Yani buraya gelmesi B T C'nin gerçekten ciddi düşüşü, sekiz bin, dokuz bin, on K'lara düşüşü demektir ki dominansında aynı oranda artıyor olması lazım. Önümüzdeki günlerde B T C dominans ilişkisiyle ilgili de bir video çekerim. Aslında shorts videolarımda var ama detaylısını isterseniz çekebilirim. Hocam ben üç kademe yapacağım, üç kademe şeklinde düşürmek istiyorum diyorsanız da sıfır nokta çift sıfır on iki, üç sıfır seksen ve üç sıfır elli birden buralara kesin düşer demiyorum. Aynı zamanda portföyümde holocoin yok. Tek amacım yardımcı olmak. Bu seviyelerden üç parça şeklinde ortalama maliyet düşürülerek boğa sezonu beklenebilir. Bu seviyelerin altı geldiğinde yine ortalama maliyet her yüzde otuzda yüzde kırkta bir, yani yüzde otuz düşüşte bir ortalama maliyet, yüzde kırk düşüşte bir maliyet düşürülerek, ama tabii nereye kadar düşüreceksiniz o da var. Devam edilebilir diyorum ve videoyu fazla uzatmadan sonlandırıyorum dostlarım. Merak ettiğiniz bir şey olursa yorumlarda ya da açıklamaya linklerini bırakacağım sohbet grubumda sorabilirsiniz. Çok uzun olmamak kaydıyla yorumlarda da sorabilirsiniz, YouTube yorumlarında. Sohbete de beklerim. Diğer analiz ve diğer gruplarıma da beklerim. Tekrar görüşmek üzere. Bol kazançlar.